Merhaba arkadaşlar, Dikdörtgen Test 5 ile devam edelim. İlk sorumuz ne diyor bakalım. Şekil 1'deki zemine dik olan desteğe bağlı zemine paralel durumda bariyer ile zemin ve direk arasında kalan dikdörtgensel bölgenin alanı 175. Şurası 175. Şekil 2'de ise bariyerin bozulması sonucu bariyerin bir ucu yere düşmüştür. Bu durumda da bariyer, destek ve zemin arasında kalan üçgensel bölgenin alanı 84 birim kare olmuştur. Buna göre bariyer desteğinin boyu kaç birimdir diye soruyor. Yani şuradakinin boyu nedir diye sormuş bize arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünelim hemen. Bu şekli birinci, ikinci şekli, birinci şekli. Yani şöyle düşünün. Bakın şurayı çizdiğimde bariyerin düştüğü nokta olarak burayı düşünün. Bu şekilde gelsin. Burası 84 kadarmış. Tamam, devam ettirelim biz yukarıya doğru. Burası da 84 kadarmış. 84, 84, 168. O zaman buraya 7 birimlik bir alan kalmış olacak. Şurası 7 birim kadarlık bir alan oldu arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne söyleyebiliriz? Başka bir şey vermiş mi? Sanırım vermemiş. Paralel zemin durumu. Burada şöyle desek, buraya A desek. Şimdi tabi burada 84 ve şeyin arasında bir bağlantı yakalayabiliriz aslında. 84 ve bu. Yani ben şöyle düşünmek istiyorum. Mesela burada şu parçaya düşünün. Şöyle yaptığımızı düşünerek hareket edelim. 7 bölü 2, 7 bölü 2 kadarlık bir parça olacak. Burası da 84 olacak. İki katını alsanız 7 burası iken, yani şuranın alanı 7 iken şurası 168 kadarlık bir parça olsa. Bu durumda 7 ile 168. 168'i ben 7'ye bölersem ne yapıyor? 24 yapar. O zaman şöyle bir şey var demektir. Burası x kadarsa şurası 24x kadarlık bir parça oldu. Burası 24x kadarlık bir parça. Buranın tamamı ne oldu o zaman? 25x'lik bir parça oldu. Şurası 25x'lik bir parça oldu arkadaşlar. Buradan sonra ne söyleyelim? Buradan sonra nasıl bir şey söyleyebilirim? Şu 25x dedik. Şurası ne kadarlık bir parça olur? He, tamam. 25, 24 var. Doğru. 24x burası. 25x burası. Burası da 7x o zaman. O zaman her şey bitti arkadaşlar. Bariyer direğinin boyu 7x'i soruyor. 7x çarpı 24x bölü 2 eşittir 84 ise üçgenin alanından gidiyorum. 84 ve 7. 7 ile 12'yi çarparsam 84 olacak. Burası 12. X kare eşittir 1. X eşittir 1 olarak gelmiş oldu. X 1 ise 7x'i soruyor bize. Cevabımız burada 7 olarak bulunur.
Geçtik sonraki soruya. Şekil 1'deki sandalyenin ayakları arasındaki boşluk ABCD dikdörtgeni biçiminde olup AD ayağının uzunluğu 6 birim. Oturma kısmının uzunluğu x birim. Bunlar tamam, elimizde var. Mert'in şekil 2'deki gibi oturduğu sandalyenin ön ayağının B ucu sabit tutulup arka ayağını havaya kaldırarak sandalye ile yaylandığı bir anda ABCD dikdörtgeni konumuna geliyor. Buna göre tabi burada eşitlikler de verilmiş. Onları bir yazalım. DK ile A üssü K arasındaki mesafe şunlar birbirine eşitmiş. KC 7 birim olduğuna göre X nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi şuraya A dediğimizi düşünsek burası da A kadar olmuş oluyor. Şuranın tamamı 6 idi. Şurası 6 idi bakın. Şurası 6 birimdi. Şurası da tabii ki 6 birim uzunluğunda. Buradan şu uzunluk değişmedi. Bu uzunluk A artı 7 kadarlık bir uzunluğa sahip. Yani şurası A artı 7. Burası da A artı 7 birim oldu. Buradan şurayı çizdiğim zaman burada iki tane dik üçgen oluştu bakın. Bir kenarda 6 ve 7, diğer kenarda A ve A artı 7'lik bir parça var. O zaman A kare artı A artı 7'nin karesi eşit olacak 6'nın karesi artı 7'nin karesine. Buradan işlemlerimizi yaparsak A kare artı A kare artı 14A artı 49 eşittir 36 artı 49 getirdi burada. Şunlar birbirini götürdü. Buradan 2 tane A kare artı 14A eşittir 36. 2'ye bölersem A kare artı 7A eşittir 18 olarak geldi. Burada A yerine ne verirsek bunu sağlayacaktır. Bakalım. 18 değerini sağlayabilecek bir değer var mı acaba? Bir yerde işlem hatası yaptım mı? Yapmadım. Şu ana kadar yapmamış gözüküyorum. Bakalım nasıl gidecek? 6'nın karesi artı 7'nin karesi. Tamam. Burada A yerine 2 versem sağlıyor sanki. A yerine 2 verirsem 2 çarpı 7 14. 2'nin karesi de 4 oldu. 18'i veriyor. A dediğimiz değer 2. O zaman A dediğimiz değer 2 ise X dediğimiz değer de 2 artı 7'den 9 olarak bulunmuş olacak arkadaşlar. Burada cevabımız B şıkkı çıkacaktır. Geçtik 3. soruya. Şekilde birim karelerden oluşmuş ve içerisinde bazı engeller bulunan bir bahçe görülmektedir. X köşesinde bulunan bir kedi AB ve CD engellerini aşamamaktadır. Buna göre X noktasından Y noktasına ulaşmak isteyen kedinin alacağı en kısa yol kaç birimdir diye soruyor. Şimdi burada öncelikle X noktasından başlayıp A'daki köşeye gelsin. Buradan sonra şu kadarlık bir mesafe, yani bir birimlik gitsin.
Sonra buradan geldikten sonra buraya D noktasına gitsin. D'den itibaren böyle gitmesine gerek yok. Buradan itibaren de şöyle gidebilir. Bakın bu şekilde giderse Y noktasına ulaşmış olacak. Buna göre bizim işlemlerimiz ne olacak? Şurada bir dik üçgen elde edeceğiz. Burada şöyle bir dik üçgen elde edip bu uzunlukları toplamamız yeterli olacak arkadaşlar. Şuraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birim burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim burası. O zaman buraya 10. Buradan geldi 1 birim. 1, 2, 3, 4 birim burada. 1, 2, 3 birim burada. Şurası 5 birim. Burada da 3 birim var. Şurası 4 birim. Burası 5 birim. 5, 10, 21 birimlik bir yol alacaktır arkadaşlar. Cevabımız burada D şıkkı olur. Ön yüzeyi turuncu, arka yüzeyi mavi olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıt kısa kenarları uzun kenarıyla çakışacak biçimde katlanarak şekil 2 elde ediliyor. Kağıdın katlanmadan önceki alanı 60 cm² ve katlandıktan sonraki alanı 35 cm²'dir. Buna göre son şekilde oluşan turuncu renkli bölgenin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi dikkat ederseniz biz bunu ilk şeklimize tamamlayalım. Şöyle yaptık. Bir tane de buradan çizdik. Şöyle göstermiş olalım. Önceki alanı 60 ise ve bu katlanmadan sonraki alan 35 ise arkadaşlar şurası 35. Şurada da ikisi birbirine eşit olacak şekilde geldi. Geriye 40 olsa 25 kalıyor. Demek ki buranın alanı 25 bölü 2. Şuranın alanı 25 bölü 2. Aynı şekilde buralar 25 bölü 2, 25 bölü 2. 25, 25, 50. 60 olması için şuranın 10 olması gerekiyor. Buna göre düşüneceğiz artık. <clears throat> Buradan 25 bölü 2 dediğimiz yer, yani buranın alanı 25 ise demek ki 5 çarpı 5 kare şeklindedir. Çünkü katlama var. Katlama da bu şekilde geldiğine göre açıortaydır ve bu karedir. Aynı şekilde buralar 5 5 geldi. 5 çarpı 12 60'a eşittir. Toplam alan 60 olduğu için. 5'i burada, 5'i burada olduğuna göre 5, 5, 10. Buraya 2 birimlik bir parça kaldı. Burası da 2, şurası 5. 5, 2, 7, 5, 2, 7, 14 olacak çevre uzunluğu arkadaşlar. Burada D şıkkı cevabımız olur. Geçtik sonraki soruya. 8 birim ve 20 santimlik bir parça verilmiş. Şunları hemen 10 10 yazarak başlayacağım arkadaşlar. Bu şekil 2'deki gibi birleştirilmiş galiba. Şekil 1'de ABC dikdörtgen biçiminde verilen karton işaretli kısımdan bir makas ile kesilerek iki eş parça ayrılır ve eş parçalar şekil 2'deki gibi üst üste yerleştiriliyor. Buna göre yeşil renkli bölgenin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi şuranın biz 8 birim, buranın 10 birim olduğunu biliyoruz. Sonuçta ikisinin de uzun kenarı aynı. Şuraya 6 birim, buraya 4 birim kalacak. Çünkü bu uzunluk da 10 birim. Şurayı biz 10 birim olarak bildiğimiz için bu şekilde yazabiliyorum.
Burada iki üçgenin benzer olduğunu görüyorsanız bir tarafta 6 8 varsa bir tarafta da 3 4 5 üçgeni vardır. İsterseniz deneyebilirsiniz. Yani buraya noktalı açı, buraya çizgili açı derseniz buraya yine noktalı açı, buraya da çizgili açı gelecek. Çizginin karşısı 6, çizginin karşısı 3, yarı yarıya. Onun için 5 gelecektir. Burası 5 ise buraya 3 gelecek. Demek ki buraya 4 gelecek. Yine benzer üçgenlerden dolayı buraya 5 gelecek. Buraya 10 geldi. 10, 10, 5, 5 olan bir deltoid oluşturmuş olduk. Şurası 90 derece. Şunu çizdiğimizde 5 kere 10 50 bölü 2'den 25 olarak buraya geliyor. Buraya da 25 gelecektir. Toplam alanın 50 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur. Geçtik bir sonraki sorumuza, ne diyor bakalım. Yukarıda verilen ABCD dikdörtgeni biçimindeki arsa kenarları paralel çizgilerle ve BC falan filan bölünmüştür. Şimdi MN uzunluğuna ben şuradan x desem, MN uzunluğuna x desem BC uzunluğuna 2x demem gerekiyormuş. KL uzunluğuna şuraya y desem AB uzunluğuna 2y demem gerekiyormuş. Şuranın tamamına da 2y diyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada nasıl bir işlem yapalım? Şuradaki alanı bilmiyorum. Buradaki alana A verilmiş, B diyelim. Şimdi Y'ye bu kadarlık bir alan verilmişse bakın Y dediğimiz yere 140 artı B geliyorsa 2Y'ye 240 artı 140, 280 artı 2B kadarlık bir alan gelecek. Bu şekilde söyleyebilir miyiz? Yani toplam alandan gitmeye çalışacağım. Sonuçta şunlar hepsi aynı şeyler. Yani ya Y'ye 140 artı B kadarlık bir alan geliyor Y'ye. O zaman 2Y dediğimiz yere 280 artı 2B kadar gelecek. Peki aynı şekli buradan düşünürseniz X'e şu geliyor bakın. X'e gelen alan 40 artı A artı B kadarlık bir alan geldi. O zaman 2x'e de bunun iki katı. 80 artı 2A artı 2B kadarlık bir alan geldi. Buradan bu şekilde birbirine eşitleyerek bulabiliriz herhalde. Parsel alanı A kaç metrekaredir diye sormuş bize arkadaşlar. Sonuçta ben 2x dediğimiz yer şu tamamını gösteriyor. 2y dediğimiz yer de tamamını gösteriyor. O zaman bunlar birbirine eşit. Yani 280 artı 2b değerimiz 80 artı 2a artı 2b'ye eşit olacak. 2b'ler birbirini götürdü. 80'i diğer tarafa attık. 200 eşittir 2a'ya. A eşittir buradan 100'e diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız da D şıkkı çıkacaktır. Zaten bize A kısmını sormuş. Geçtik sonraki soruya. Bir televizyonun kaç ekran olduğunu ekranın iç kısmının sol alt köşesinin sağ üst köşesine olan uzaklığının santim cinsinden değeri belirlenerek bulunur. İç ekran çevresi 280 santim olan 100 ekran. 100 ekran dediğimize göre şuranın 100 olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. 280 ise yani 280 ise x ile y'nin toplamı 140'tır. X artı y 140. X artı y 140 olması lazım ki toplam çevre 280 olabilsin. Burası 100 olduğuna göre burası 60, burası 80 olursa ancak bu değer sağlanacaktır. Ekranın kapladığı alan nedir diye soruyor bize arkadaşlar. 60 çarpı 80'den bulabiliriz. 6 kere 8 48. Önüne de 2 sıfır koyun. 4800 santimetre karelik bir alana sahiptir. Yukarıdaki dikdörtgen şeklindeki ışıklı tabela ile ilgili ardışık harfler arasındaki boşluklar ve harflerin boyları eşittir. AB ve DC kenarına en yakın harflerin bu kenarlara olan uzaklıkları 4'er birimdir. Tamam, buralar bu şekildeymiş. Verilenlere göre dikdörtgen tabelanın alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şimdi dikdörtgen tabelanın kısa kenarı zaten 12 birim. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Burayla alakalı bir sıkıntı yok. 12'nin bir katı olacağı kesin. Şöyle diyelim, her harfe x birim diyelim. Buradan aynı şekilde aradaki boşluğa da y birim diyelim. Aradaki boşlukta y birim olsun. Aynı şekilde y geldi. Şimdi burada hemen eşitliklerimizi kurmaya çalışırsak şu 16 birim dediğimiz yer harfin boyu, bakın. 1, 2, 3 boşluk 3y artı 2 tane harf 2x eşittir 16'ya geldi. Buradan da 1, 2, 23 birim dediğimiz yere bakıyorum. Bir tane de şurada var y kadar. 1, 2, 3, 4 tane y artı 1, 2, 3 tane harf 3x eşittir 23 birimmiş. Buna göre işlemimizi yaparsak çıkacağını düşünüyorum. İnşallah çıkacak. Buradan bir tanesini yok etmemiz gerekiyor. Ya da işte bize ne lazım? 1, 2, 3, 4, 5x lazım. 5x lazım. 1, 2, 3, 4y lazım. 4y artı tabii ki 8 de lazım. Buradan yok etme metodunu kullanmaya çalışalım arkadaşlar. Yapacak farklı bir şey yok sanıyorum. 2 ile, yani burayı eksi 3 ile çarpayım. Burayı da 2 ile çarpayım. Bakalım. Eksi 3 ile çarptığım zaman eksi 9y, eksi 6x, eksi 3 çarpı 16'dan eksi 48 olarak geldi. 2 çarpı 4'ten 8y, 2 çarpı 3'ten artı 6x, 2 çarpı 23'ten eşittir 46 olarak geldi. Eksi y kaldı. Şunlar birbirini götürdü. Eşittir eksi 2. Y dediğimiz değer 2 olarak çıktı. Y'yi bulduktan sonra getirip yerine yazarsak 3 kere 2 6 artı 2x eşittir 16 ise x buradan 5 olarak gelmiş oldu. X'i 5 bulduk. Y'yi 2 bulduk. Bize ne lazımdı? 1, 2, 3, 4, 5 tane x lazım. 5 çarpı 5 artı 1, 2, 3, 4 tane şey lazımdı. Boşluk lazımdı. Boşluğun bir tanesi 2 olduğuna göre 4 kere 2'den 8. 2 tane de 4 lazımdı. O da 8. 8, 8, 16, 25, 16, 41 yapıyor. Yani şuradaki uzunluk 41 oldu. 41 çarpı 12'yi arayacağız arkadaşlar. 41 çarpı 12'nin değeri de ne olur? 1 çarpı 2'den 2, yani 492 olarak bulunmuş olacak. Burada cevabımız C şıkkı olur sevgili arkadaşlar. Bu soruyla birlikte testimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.